Ve herkes temiz. Yani koskoca ülkede bir tek ben suçluyum. Eyvallah. Ne yapalım, canları sağ olsun.
Anne kökünden aldım ama böyle mi <laughs> alınıyor?
Hayvanlara gidecek. Hayvanlara yedirsin dedem.
Üzerek mi? Nasıl verecek? Horoza verir.
Yer ki.
Ha?
Yer.
Oğlum geliyor.
Bir şey olmaz. Hatta ağzına ver direkt. Ne oluyor?
Su da girdi koluma. Sen de benimle gireceksin mi?
Hı hı.
Valla.
Tamam.
Oğlum her yerden bir şeyler dökülüyor.
Bok.
Yapma. Gelme.
Bak.
Oğlum ayağa kalktı.
Şu en altından tut, ucundan ver, sonra bırak.
Ne? Al sen yap onu, onu ben yapamam.
Tamam, çekme ama beni.
Karanlıkta görünmeyen kısmı.
Ağaç bak ne güzel çiçekler açmış.
Gözükmüyor.
Bunun alt tarafları o ormanlar.
Biz teyzeme uğrayacak mıyız?
Gözükmüyor arkadaş. Köpek.
Oğlum lan, lan oğlum nereye gidiyorsunuz lan?
Geliyor.
Ne korkmuyorlar lan?
Köpeğe bir şey yapmayacağız.
Ne yapacağı belli olmaz oğlum köpeğin.
Bir şey olmaz ya. Atı çekeceğim.
Dağın Beyazıt Parkı'nda Yeni Bosna caddeleri benim emrimde benim.
Evet arkadaşlar köye geldik. Bir köy turu. Burası Firdevs Emirhan'ın evi. Yağmur yağıyor bu arada, çok güzel. Evet arkadaşlar.
Tarla nerede?
Köy turu, köy turu.
Şuraya bakalım bir önce.
Annem gezdiriyor bizi.
Burada.
Anne, bu kimin evi?
Bu Nuri dedemin eviydi önceden. Büyük dedemizin, senin dedenin dedesinin.
Hı.
Şimdi Bayram amcamla Saniye yengem ortak kullanıyorlar burayı.
Horoz öğürüyor.
Bu Bayram amcamın evi.
Evet. Burası neresi peki?
Burası onun barakası, arı barakası. O da Serenti diyoruz biz.
He.
Aa, Serenti orası.
Nereye git? Burayı hatırlıyorum. Burada torpil morpil atıyorduk.
Evet.
Şey oynuyorduk. Saklambaç oynuyorduk.
Arka tarafta şeyler vardı. Bak şurası tuvaletti. Hala tuvalet olarak kullanılıyor bilmiyorum. Ha, gel bak. Arkadaşlar önceden burası iki tahtanın arasıydı. Tuvalete buradan aşağı. İşte Allah ne verdiyse neresi orası.
Sonra onu gübre olarak mı kullanıyorlar? <laughs> Ne yapıyorlar? Atam atam.
Herhalde.
Anne burada inek falan mı var? Oğlum mü diye ses geldi. Çiçek miçek hiçbir şey yok ya. Bu ne amına? Bomboş. Ben buraya çiçek avlamaya geldim. İnek aha. Orada inek falan mı var diyecektim. İnek buradaymış. Düşmüyorlar mı?
Dağdan bayırdan inek inek.
Kim düşmüyor mu? Yok, bahçenin içinde geziyordu. Nereye düştü?
Bura kimin evi?
Burası halamın evi. Eniştem öldü ya.
He.
Onların evi.
Wow.
Burada da kimse var mı bakalım? Bizim çocukluğumuzda.
Biri mi geliyor?
Buralar. Ben de diyorum ki bunlar.
Ha.
He. 1,5 saat, 2 saat kazası olmuş.
Biri gidiyor.
Tuzla'ya tır verilmiş yolda.
İnek gidiyor.
Orada kaldık. Onun haricinde.
Arkadaşlar kekik bulduk. Kekik topluyoruz. Farkındaysan böceklerden korkmamaya başladım.
Kızım onların doğal ortamı burası sen.
Bana ne abi, yaşamışsın. Ankara ODTÜ mimarlık, Allah'ım Ankara ODTÜ. O e. Ne bu ne gitmiyor ya? Hepsi gitmesi lazım güllemin gerçek olması için, o yüzden ben kendim koparıyorum. Şunu da üfleyelim. Bak bu tam oldu, gördünüz mü? Bunu da bahçeye atıyorum. Filizlensin. Gel sevebilir miyim seni? Gel. Evet arkadaş, ananız burada bir tane örümcek olduğu için evi terk ettim. Devam ediyorum. Buradan at sesleri geliyor ama at nerede bilmiyorum. Yani fare mare de varmış. Biraz korkuyorum desem. Wow. Arkadaşlar devreye babamı soktum. <laughs> Baba.
Ne yapıyorsun lan orada?
Şurada at var, görüyor musunuz? Unicorn. Bu ne anasını satayım. Baba bu gaz değil mi? Şu gaz. Bu fren.
Senin gaz vermene gerek yok kızım. Bu otomatik mi? Otomatik ya, kendi kendine gider arabayı çalıştırınca tabii.
Gider. Gaz vermeme gerek yok o zaman.
Yok.
Basmayacağım hiçbir yere.
Sen frene basacaksın. Aman ha, o frene.
Şuraya.
Bu taraftaki gaz, sanki frene basıyorum diye gaza basma.
<laughs> Tamam tamam.
Uçarız o tarafa, haberin olsun yani. Şimdi bunu D'ye alıyorsun. Ayağın devamlı frende olsun. Tamam mı?
Tamam.
O da orada. Ha, o tarafında. Frene basmadan D'ye gelmez ki. Bakayım D mi? D. Nasıl gitmiyor lan?
Baba gitmiyor.
Gitmesi lazım oğlum.
Gaza basıyorum o zaman.
Çok, çok hafif gaza bas. Hafif, çok hafif. Ha. Çok hafif, çok hafif, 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 hafif kızım.
Tamam baba sakin ol.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Yardım.
Dur, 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 dur. Dur oğlum, dur. Oğlum. Allah sizi ne yapsın lan? Freni indirmedi. Ya, tamam, yeter, yeter kızım. Oraya girdim, oraya girme, girme. Frene bas. Oğlum manyak mı? Oğlum araba lan.
Galiba sen de.
Çorba mı yiyeceksin?
Evet. Bayağı da <laughs> şey yani. Görüyoruz önümüzü falan.
Bir şeyler.
Şurada bir şey gördüm arkadaşlar. Biraz fazla bakınca siz de görebiliyorsunuz.
Yok yok hayır.
Evet arkadaşlar, bugün hükümetin amına koyuyoruz.
Engelli gibi duruyor.
PKS'yi tanıyorum. O zaman çık.
Ayağımı uzatacaktım da bak ayak benim değil.
Yani yerlerde su Göremiyorum. At alır mısınız?
Oğlum at kişniyor ha, söyleyeyim sana.
At alır mısınız buradan? Erdem! Yardım et lan!
Dikmek önemli değil şu an. Top önemli değil. Şu anda önemli olan biziz.
Tamam yol buldum. Kahraman.
Topunuzun amına koyayım.
Ana kafama döküldü.
Ya çok güzel gülmüyor mu abi?
Bilmem, bakmadım. Ben evliyim çocuk.
Ben Okan Buruk olacağım. Tavuktur. Sen burnumu sık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yemin ederim cinli bu arada.
Cinli ev yok da ona ben bundan daha korkunç bir ev var.
Nerede?
Şuradan sağa döneceğiz.
Şimdi yanmış, terk edilmiş evin içine gidiyoruz.
Sağda.
İçine giremeyeceğiz de bakacağız sadece. Çok korkuyorum. <laughs> Ateş yakılmış oğlum burada.
Burada insan yaşıyor çünkü.
Burası.
Hı hı.
Oğlum gözükmüyor bile. O ne lan?
İşte orada kıyafet var.
Kanka. <laughs> Arkadaşlar cinli eve geldik. Oğlum vallahi bir şeyler var ha. Bu ne oğlum? Kan varmış değil mi yerde? Kedi var orada.
Siyah kedi.
Oğlum cine benziyor baksana. Caminin oraya geldik. Dereye gidiyoruz da önümüz <laughs> yok yani. Yanlışlıkla yengeç tutma hiç. Gözükmüyor ki amına koyayım. Taş nereye gitti?
Kendine şey yapıyor ama galiba aydınlatıyor.
Aha bak arkadaş. Şu an aydınlanmış abi. Biz bu kadar görmüyoruz. Telefondan daha net gözüküyor amına. O ne lan? Şaka yaptım.